Küçük işletmelere doğrudan desteği en az veren birkaç ülkeden birisi Türkiye. Milli gelirine oranla. Türkiye haricindeki pek çok ülke G20'de doğrudan desteklerle bu pandemiyi atlattı. Doğrudan destek tabii kaynak gerektiriyor. Kaynağınız olmasa da para basarak kaynak üretirsiniz. Böyle olağanüstü şartlarda merkez bankaları biraz da bunun için vardır. Para basma makinesi bunun için vardır. Ama Türkiye'de onu da yapamadılar. Hatta duymuşsunuzdur, pandemi öncesinde yedek akçeler de tükendi, Merkez Bankası'nın yedek akçeleri. 2019'un ocağında, daha pandemiden bir sene önce yılların biriktirilen yedek akçesi bir anda sıfırlandı. 2020'nin ocağında da 2019'da biriktirilen yedek akçe bir anda sıfırlandı. Bir günde dağıtıldı, bitirildi. Dolayısıyla çok zayıf bir bünyeyle Türkiye ekonomisi bu duruma girdi. Ve maalesef en çok etkilenen ülkelerden bir tanesi olduk bugün itibariyle. İşin sağlık tarafıyla da ilgili yine şeffaf olunmadı. Vaka sayısı, hasta sayısı net söylenmedi hiçbir zaman vatandaşlarımıza. Bizim o ilk 7. gün, kuruluşumuzun 7. günü yaptığımız açıklamada o da yazıyor. Çünkü biliyorduk huylu huyundan vazgeçmez. Bunlar şimdi tabloyu farklı sunmaya çalışırlar diye. Orada dedik bütün gelişmeleri dedik zamanlı ve şeffaf bir şekilde vatandaşlarımıza paylaşın dedik. O da yapılmadı. Veriler geç paylaşıldı, yanlış veriler paylaşıldı. Vaka sayısı bir ara biz Türk Tabipler Birliği ile Eczacılar Birliği ile 7 ayrı sağlık kuruluşunun yöneticileriyle bir toplantı yaptık. Şimdi onlar ısrarlı bir şekilde vaka sayısı 30 bin derken devlet 15 bin açıklıyordu. Sonra biz birkaç yerde bunu tekrar ettik, 30 bin, 30 bin diye. Bizim açıklamalarımızdan yaklaşık 10-15 gün sonra Sağlık Bakanlığı çıktı, tanımı değiştirdik falan dedi. 29.800 küsür vaka açıkladı. Ama bunu bizim epey bir mesele yapmamızdan sonra gerçekleşti bu. Şimdi aşı meselesi önümüzde. Aşıyla ilgili açıklamalar maalesef güven oluşturmuyor. Kaç aşılık sözleşme yapıldı, ne kadar sipariş verildi, bunlar ne kadarı ne zaman gelecek tamamen muamma. Yapılan açıklamaları şöyle alt alta koyun, bakın hiçbiri birbiriyle tutarlı değil. Bizim bir yıllık korunma için 200 milyon doz aşıya ihtiyacımız var. Yani 84 milyon nüfusu 2 yıl, 1 yıl 12 ay korumak için. Bunun sadece %6'sı 7'si bugüne kadar temin edilebildi ve toplumun geneli aşılanmadan da bu pandeminin etkisinin ortadan kalkması ve ekonomik etkilerinin ortadan kalkması mümkün değil. Yani aşının en az nüfusun %60'ına yapılması gerekiyor ve 2 doz yapılması gerekiyor. 2 doz aşı da 6 ay koruyor. Bunlar yapılmadığı sürece bu pandeminin olumsuz şartları maalesef Türkiye'de devam edecek gibi görünüyor. Tedbir önemli kuşkusuz, işte maske önemli, mesafe önemli, hijyen önemli ama Aşı da önemli. Yani bu aşı konusunda da tedbirli gidilemediğini, yeteri kadar tedarik sağlanamadığını maalesef üzülerek görüyoruz Türkiye genelinde. Bu televizyonlarda az görünüyorsunuz tespiti var, bu doğru ama bu bizim tercihimiz değil. Çünkü devletin sahip olduğu kanallar ve yine hükümetin kontrol ettiği televizyon kanalları bizi göstermiyor. Çünkü eğer fazla bir şekilde görünür olursak vatandaşlarımızın desteğinin çok hızlı bir şekilde bize döneceğinden korkuyorlar. Onun için yok varsayıyorlar. Biz sınırlı sayıda televizyon kanalıyla ancak muhatap olabiliyoruz. Sosyal medyayı kullanmaya çalışıyoruz. Bir de teşkilatlarımız genişledikçe birebir teması önemli bir iletişim yöntemi olarak kullanmaya çalışıyoruz önümüzdeki dönemde. Tabii sosyal medya önemli. Sosyal medyada aktif olmaya çalışıyoruz. Görüşlerimizi, düşüncelerimizi, planlarımızı, projelerimizi mutlaka sosyal medya hesaplarımızda paylaşıyoruz. Ama oraya tabii girip bakmak gerekiyor. Böyle hazır televizyonda onlar maalesef televizyon gibi değil. Ama gençler takip ediyorlar özellikle. Aslında şu anda Türkiye'deki evlerin %18'inde internet bağlantısı yok. Ama buna rağmen böyle yaşı ileri vatandaşlarımız da çocuklarından, torunlarından duyuyorlar. Yani onlar gösteriyorlar sosyal medyada gördüklerini. Babalarına, annelerine, dedelerine falan. Bu şekilde belki yeterince hızlı bir şekilde tanınırlığımız artmıyor ama buna şükür diyelim. Çok çalışmamız gerekiyor. Bu zorluklara rağmen, bu sıkıntılı ortama rağmen. Bu Bağkur emeklileriyle işçi emeklilerinin maaş farkını belki Birol Bey